Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Among Us videosu çekiyoruz. Geçen gün çektiğimiz Among Us videosuna on görüntüleme gelmiş. İşte işte beğeni gelmiş. İşte Among Us videomuz burada arkadaşlar. Ee, videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şimdi e, Among Us'ta elimize geçelim. Evet arkadaşlar, elimize geçti, şimdi oyuna başlayacağız diyecektim ki başlamadık ya. Hazır verdiler, başlıyoruz arkadaşlar. İnşallah imposter oluruz. on beş kişiyiz. iki imposter olacak bu iki kişi arasında. Haydi. Ve cream. Ano giz şey izci oldum, pardon. İzci oldum arkadaşlar. Şimdi sarı sarıya, pembe pembeye, mavi maviye, kırmızı kırmızıya. Kablo görevi dümdüz geldi. Şimdi beyaz burada. Görevimizi yapalım. Ve biri ölmüş. Kim basmış reporta? Rohit. Ben kimseyi görmedim. Arkadaşlar bir tane Türk var. Suada'na arkadaşlığını satabilirim. Tamam. Ben skip vereceğim abi. Hiçbir infom yok. Ben zaten Kremit'in görev yapıyordum yani. Rohit'e verdiler. Rohit'e verenler büyük ihtimal imposter. Enobey Rohit'e vermiş. Bak Enobey'den şüphelendim. Normalde skip verirdi. Ben Enobey ile birlikte dolaşmayayım. Elektrik odası tehlikeli zaten. En son bu görevi yap yapıyorduk. Oha! Sarı niye basmadı raporda abi? Sarı.
Bence yellow ve bu bana niye imposter attı abi? Potogami net imposter. Abi Ali Büt'ü niye öldürdünüz ya? Ben Ali Büt dedim de Ali Büt değil gibi. De olabilir. Aynen değilmiş. Abi net bu şey ya. Üstten geldi çünkü ama ben sarıyı şimdi ölünün başında görünce şüphelendim. Abi reaktör verdiler. Bak aşağıda kimse yok. sıfır doksan. Abi net. Şunu kapatalım. Abi reddi olamaz. Red'e mi versem? Red'e vereceğim ya. Şükür. Polat'a mı şükür ya.
He? Bu impostor abi, ben diyorum. Adam ölünün başındaydı. Güzel. İlk impostorumuzu bulduk. İlkten ben biraz aceleci davran. Allah kesti beni. Kim bu? Kutu X. Bir şey değil mi? Bunu bulamayabilirler. Arkadaşlar beni kestiler maalesef. Arkadaşlar maalesef görmek istemediğimiz şeyler. Biz yeni ele geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar diğer elden sonra yeni ele geçtik. Bakalım impostor olabilecek miyiz? Haydi. Ve Primitive be yine ya. Bu sefer normal Primitive. İzci falan da değiliz. Neyse. Görevleri yapmaya başlayalım. Eno Bey'den şüphelendim. Reaktöre gitmiyor. Tam reaktörü yaptılar. Elektrikte biri ölmüş olabilir. Ölmemiş. Eğer bu ikisi katilse bize double kill atacaklar diyeceğim mi? Ve ölü. Elektrik derse demek ki yanlış. Oo, Quaresma. Reaktör. Black black ya. Arkadaşlar be, siyah diyorlar da bence siyah değil.
Bomba Cilet'ten şüphelendim. Çünkü yani direkt suç attı. Niye öyle yaptı? Mate Pink diyor biri. Kim Pink dedi? Şu yani. Ben buna vereceğim çünkü direkt suç attı. Haydi bakalım. Kim vermedi? Verdiler. Oo, şey elendi. Pembe. Ve impostermış be. Çok güzel. Çok güzel abi. Diğeri de büyük ihtimalle o şey. Az önce suç atan adam. Var ya, beni kesecekler gibi geliyor ama. O alta gitsin, ben üste gideyim. Güzel. Şimdi şurada bir görevimizi... Oğlum niye bu hepsi kırmızı? Neyse. Kendime birilerini crewmate olduğumu ispatlamam lazım. Şu görevle. Mesela kime ispatlayabilirim? Birini bulursam ona ispatlarım. Kamerada adam yok. Quaresma var. Enobey var. Enobey'e ispatlayabilirim mesela kendime. Allah, elektrik kesildi lan. Güzel. Ben burada kendimi ispatlayayım. Allah. Ben mi öldüm? Yok. Abi bombacılar pink diyor da pink.
Enobe'yi safe'leyebilirim derken kırmızı elendi. Oha, kırmızı impostermış, kazandık, güzel. Güzel arkadaşlar. Şimdi son elimize girip gelelim. Ve evet arkadaşlar, iki el oynadık, şimdi üçüncü elimize, yani son elimize giriyoruz. Bakalım imposter olabilecek miyiz? Yine fazla kişiyiz, on dört kişiyiz, iki imposter olacak. İnşallah ben olurum ya. Ama hiç zannetmiyorum. Bakalım. Evet, evet olmadık. Son elimizde de imposter cream oluyoruz. Ama kırmızıyım olsun. Kırmızıyı bayağı istiyordum. Elektrikte benim ne kadar görevim varmış. Lan, heh. Eno Bey geldi. Elektrik tehlikeli ya. Elektriğe yanıma biri al alıp gitmem lazım. Mavi burada. Mavi niye dolaşıyor abi? Mavi boş boş dolaşıyor gibi geldi bana. Oo, şey verdiler. Communication. Aha. Ne? Burada biri ölmemiş. Şurada görevimizi yapan communication yapmışlar. Download görevi. Bak net beni biri kesecek. Kesmeyin. Tamam, kesmediler. Güzel. Mor kesmedi. Mordan şüphem azaldı biraz. Burada birini mi kestiler? Yok. Mordan şüphem azaldı arkadaşlar. Mor ve maviden şüphem az şu anda. Ve biri ölmüş. Şimdi nerede diye soralım. Oo, elektrik diyor. Hmm.
Abi ben pembeye veriyorum. Durduk yere bana suç attı. Eno Bey'den şüpheliyim. Yani şu anda infolarım bu kadar. Pembe bence. Pembe direkt bana suç attı. Niye öyle yaptı? Büyük ihtimal imposter değil ama bakacağız. Olabilir. Ve impostermış. Çok güzel abi. Çünkü durduk yere bana direkt suç attı adam. Oha! Daha bismillah demedik. Skip abi. Herhalde baktın ki kill şeysi gözün gö, göz pa- konuşamadım göründü. Direkt rap şey verince kafeteryada o report şeyine basınca kill şeyi gözüktü orada. Sipki mi? Sipki mi? Abi oy bekleme şeyi altmış saniye olmaz ya. Çok fazla. Neyse, skip'imizi verdik. Skip abi. Son bir kişi versin. Tamam. Skip dedik. Bir imposterımız var. Enobe'yi takip edelim. Haydi açıklayın. Oo, Enobe değil. Enobe güzel. Enobe imposter değil.
Adam çünkü Medbay'daki görevini yaptı. Şimdi ben bir aşağı ineyim, görevlerimi yapayım. Şu admin... Aha. Kimi kestiler? Şu Going'i. Storage mi? Storage nere oluyor? Burası oluyor. Abi ben buradaydım. Burada yani. Hmm. Eno Bey. Nasıl yazacağız onu? Yazamayacağım galiba. Heh. Sarı. Aa, kazandık. Sakinmiş, sarıymış değil mi? Aynen sarıymış. Güzel. Üçüncü winimizi de aldık. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Yani videomuz da bu kadardı. Diğer videolar için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. İyi, herkese iyi hafta sonları. Görüşürüz.